Ahir zamanda da asıl derdi Deccaliyeti Mehdiliktir. Yani en rahatsız olacağı nokta Deccal'ın Mehdiyettir. Çünkü onun panzehiri, onu parçalayacak bir sistem olduğu için Deccaliyet doğrudan Mehdiyete hedef alır. Anneleri, babaları ve çocukları da Mehdiyete karşı şiddetli bir reaksiyon göstermeleri için uyarıyor şeytan. Hadiste bu açıkça görülüyor. Mehdi öncesinde İttihat-ı İslam olmadığı müddetçe bu zulüm devam edecek. Ekonomik kriz de devam edecek. 2014 dedim ama eğer Allah'a dönerlerse, Kur'an'a dönerse 2014. Yoksa mahvolacaklar söyleyeyim. Ekonomi de batacak, sanat da batacak, sevinçleri, neşeleri de batacak, her şey batacak Allah esirgesin. Allah kendisine savaş edilmesini kabul etmez. Kendisine uğraşılsın diye Allah dünyayı yaratmadı. Kendisine kul olsunlar diye yarattı. Ya Allah'a dönecekler ya Allah dünyayı mahvedecek. Yani Mehdiyet'in kabul edilmemesi, İsa Mesih'in kabul edilmemesi durumunda dünya helak olur söylüyor. Yani hiç uğraşmasınlar, hiç direnmesinler. Açık açık söylüyorum. Görüyorsunuz harikuladelikleri. Daha hala hocam dünyadaki kadın hakları konusunda ne düşünüyorsunuz? Hakan Figen, kadın hakları bütün dünyada berbat, korkunç. Yani hemen hemen her yerde. Her yerde eziliyorlar. Parlamentoda çok az sayıdalar, devlet kademelerinde çok az sayıdalar. Sokakta eziliyorlar, kıyafetlerine karışıyorlar, yemesine, içmesine, hayatına karışıyorlar. Bir tek Mehdi devrinde kadınlar cennette gibi yaşayacaklar. Yani hem sosyal yönden çok güçlü olacaklar, hukuki yönden çok güçlü olacaklar, korunmaları mükemmel olacak, saygı ve hürmet görecekler, baş tacı edecekler ama Mehdiyet devrinde bu.
Koronavirüs, katliamlar, çekirge istilası. Son günlerde büyük olaylara şahit oluyoruz. Kaim Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının göstergesi olan bu olaylar 1400 yıl önce Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği şekilde ard arda gerçekleşiyor. Hadis şu şekilde nakledilmiştir. Kaim'in, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kıyamından hemen önce kızıl ölüm, beyaz ölüm, mevsim çekirgesi ve mevsime ait olmayan kana benzer kızıl çekirgeler çıkacaktır. Hadiste bildirilen kızıl ölüm katliamlardır. Gerçekleşeceği haber verilen beyaz ölüm ise salgın hastalıktır. Koronavirüs salgınını takiben gerçekleşen çekirge istilası, özellikle de mevsimle hiçbir bağlantısı olmayan kırmızı kana benzeyen çekirgelerin istilası aynı hadisteki gibi gerçekleşmektedir. 7 Ocak 2019'da Kabe ve Mescid-i Haram çekirge istilasına uğramış, yerler mevsim çekirgeleriyle adım atılmaz hale gelmiştir. Koronavirüs salgınıyla birlikte Kabe'nin tedbir amacıyla tavaf edilememesiyle beraber sürü sürü kuşların, özellikle de ebabil kuşlarının boş olan Kabe'yi tavaf etmeleri hayret verici bir durumdur.